Namaz, kalpleri günah kirlerinden arındırıp gayb kapılarının açılmasını sağlar. Namaz, münacaat mahalli ve musafat, safileşme madenidir. Sırların alanları onda genişler ve nur ışıkları onda parıldar. Bu hikmette namazın bazı semere ve neticeleri beyan edilmiştir. Namaz, kulun Rabbi huzurunda boyun büktüğü, zillet ve aczini izhar ettiği bir ibadettir. Nefisse kibir, izzet ve iftihara meyyaldir. Kul, namaz sayesinde acziyetini ve kulluğunu hatırlamakta, böylece kalpteki kötü vasıflardan kurtulmaktadır. Namazın bir neticesi de gayb kapılarının açılmasıdır. Gaybtan maksat melekut, mana aleminin sırlarıdır. Namazda gayb kapılarının açılması, zahiri ve batini temizliğin husulünden dolayıdır. Üçüncü netice, kulun namazda Rabbine konuşması, onu övmesi ve ondan istemesidir. Kul tilavetiyle Rabbine münacatta bulunur. Rab ise fetih ve hicabı kaldırmak ile ona ikram eder. Musafat, münacattan daha incedir. Musafat, hissiyat bulanıklığından arınmış olan münacattır. Namaz, sır meydanlarının genişlediği ve nurların parladığı bir ibadettir. Buradaki sırdan murat, zat sırrı, nurlardan muratsa sıfat nurlarıdır. Bu namaz fena ve beka ehlinin namazıdır. İlk dört netice, hallerine göre sülûk ehlinin namazlarının neticesidir. Gaflet ehlinin kıldığı namazsa bu neticeleri vermez. Allah sendeki zayıflığı bildi de namazın sayılarını az kıldı. Onun fazlına olan ihtiyacını bildi de yardımlarını çoğalttı. Allahu Teala bizdeki tembellik gibi zayıf vasıfları bildiği için bizlere merhamet etmiş, evvela elli vakit olan namazı beş vakte indirmiştir. Fakat amelimiz çok zayıf ve kusurlu olduğu ve kurtuluş amelle değil, ancak onun fazlı ve lütfuyla olduğu için bize ihsan etmiş, beş vaktin karşılığı olarak elli vakit sevabıyla mükafatlandırmış. Aynı zamanda her hasaneye en az on sevap vaat etmiştir.
Bunlar Mevla'nın bizlere merhamet ve ihsanının göstergesidir. Ona layık amel işlemek mümkün değildir. Amelle kurtuluş yoktur. Felah yine onun lütfu, ihsanı ve rahmetiyledir. Bir amele ivaz beklersen, o amelde ihlastan sorgulanırsın. Şüphe edene selamet kafidir. Ameline karşılık mükafat talep edersen, o amelde ihlastan hesaba çekilirsin. Oysa ameline sevap olarak onun gazap ve helakinden salim kalman yeterlidir. Sana azap etmezse sen ona şükret. Çünkü sorguya çekilen amel iflah olmaz. Allah'tan haya et de noksan yapılmış bir amele karşılık bekleme. Yapmadığın amele ivaz bekleme. Senden onu kabul etmesi mükafat olarak yeter. Sana fazlını göstermek istediğinde bir şeyi sende yaratır ve sana nispet eder. Amelleri zahirde kul yapıyor gibi görünse de hakikatte onu yaptıran Allah'tır. Sizi de amellerinizi de yaratan Allah'tır. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Amelleri zahirde biz bile yapsak, hidayet ve tevfiki bize ihsan eden yine O'dur. Nice insanlar vardır ki, ibadeti arzuladıkları halde yapmaya muvaffak olamamakta, güç bulamamaktadır. Hidayet veren Allah olduğu gibi güç veren de O'dur. O halde kişi hakikatte Allah'ın yaptırdığı bir amele karşılık beklememelidir. En büyük mükafat onun aciz amelimizi kabul etmesidir. Yüce Mevla bir ameli bizde yaratır ve bize nispet ederse bu yine onun fazlıdır. Fazilet bize değil, yine Mevla'ya aittir. Ey kardeşim! Kendinde veya amelinde bir kemalat gördüğünde onu Allah'a nispet et. Bir eksiklik gördüğünde ise nefse ve melun şeytana kabahat bul. Sehl bin Abdullah der ki, kul bir sevap işlediğinde derse ki, Ya Rabbi, senin fazlın ve rahmetinle yaptım, sana şükürler olsun. Allah der ki, ama sen bana itaat ettin, gayret ettin.
Şayet kul nefsini görür de ben yaptım, ben itaat ettim derse Allahu Teala ondan yüz çevirir ve seni ben muvaffak eyledim, ben yardım ettim ve sana kolaylaştırdım der. Kul bir günah işlediğinde Ya Rabbi sen hükmettin, sen takdir ettin, senin kazandır derse Allahu Teala ona kızar ve sen günahı tercih ettin, cahillik ettin, sen işledin der. Kul Ya Rabbi ben günah işledim, cahillik ettim, nefsime zulmettim derse Mevla ona rahmetiyle yönelir ve ben böyle takdir ettim, ben hükmettim, seni de bağışlıyorum ve günahını örtüyorum der. Seni nefsine döndürürse kötülüğünün sonu gelmez. Eğer cömertliğini sende gösterirse övgünlüğün bitmez. Cenab-ı Hak bir kulu küçültmek istediğinde onu nefsiyle baş başa bırakır. Kul hep nefsini görür. Bir kulu yüceltmek istediğinde ise onda cömertliğini ve keremini ihzar eder. Onu nefsine bırakmaz ve nefsini görmekten korur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir duası da şöyleydi. Ya Rabbi, göz açıp kapayıncaya kadar bile beni kendi nefsime bırakma. Amin.